Merhaba arkadaşlar, ben Altnkurt. Kerbal Space serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde, geçen bölümde taşıyamadığımız yolcuları taşımak için yeni bir girişimde bulunmayacağım. Onun yerine yeni parçalar açmak için daha fazla bilim puanı toplayacağım. Öncelikle roket tasarlama binamıza gidelim. Önceki roketlerimden bununla ilk yörüngeye çıkmıştık, evet. Bunun yerine şimdi daha basit bir roket yapmayı düşünüyorum. Ayırıcımız nerede? Evet, gayet basit bir roket olacak bu. Bunu sadece sağa sola herhangi bir yere atıp oradaki puanları toplamak için kullanacağım. Bu arada daha önce hiç kullanmadığımız bir bilim parçamız var. Science Junior. Bundan da bayağı bir puan geliyor ki zaten bu kadar alan işgal eden bir parçanın çok puan gelmesini beklersiniz. Bu sefer simetrik koyacağım artık. Hepsi ikili koyacağım. Ama Science Junior'dan ikinci bir tane koymayı düşünmüyorum. Evet, bu şekilde ineceğiz yere. Anten vesaire bir şey de koymayacağım. Hatta fantezi olsun, ayakta kalın. Hayır, dörtlü de değil. Dört dörtlü değil. Ayakları kapalı başlayalım. Değişik bir deneme olacak. Daha basit, sıradan bir şey. Ne kadar basit de olsa gene altına 3-5 bir şeyler koyalım yani uçsun. Basit dediysek de. Evet, şöyle gayet basit. Zaten kaydetmeyeceğim de. 12.000 lirayı bilim puanı için çöpe atacağım. Hadi bunu bu şekilde atalım.
Evet, ne tarafa gidelim? Şöyle bir haritamıza bakarsak. Şurada çöl tarafları var. Şurada dağ tarafları var. Burada göremediğimiz taraflar var. Su olabilir bir ihtimalle. Şöyle çöl tarafına doğru bir ateşleme deneyeceğim. Umarım başarılı olur. Bu tarafa gidince bu tarafa gidiyorduk. O zaman sol tarafa doğru yatırarak götüreceğim. Şöyle şimdiden başlıyorum yatmaya çünkü çok yükselip sıkıntı çıkarmasını istemiyorum. Bunu nasıl daha çok kullanırız, o yüzden bunu burada kullanmayacağım. Şimdi dağ tarafı gibi görünüyor burası ama sanki burası çöl tarafı olması lazım. Roketimizi devirmeden, oha ya, şöyle bir roketi bile uçuramadık. Şöyle bir roketi bile uçuramıyoruz. Hiçbir yere gidemedik. Daha da gidemiyoruz. Roketinizi eğerken burada ileri yön vektörünü şu sarı dairenin içinde bundan taşmamaya çalışın. Çok kontrol sahibi değilseniz. Şimdi bundan taştığınız zaman roketin bütün dengesi alt üst oluyor. Yani ne yaptığını roket de anlamıyor, biz de anlamıyoruz. Böyle saçma sapan hareketler oluyor. O yüzden birden yatırmamaya çalışın. En azından şu an buraya düşsek bile çim taraflarına düşeceğiz. Belki dağ taraflarına kadar gidebiliriz. Evet. Yine çok saçma bir manevra yaptı. Ben de öyle ateşliyorum işte. Bunu ateşlerken kontrol etmesi daha kolay olur. Çünkü gimbal özelliği var. Dikkat ettiyseniz sağ sol yaptığımda şu anda roket oynuyor. Evet. Yine faillerden fail beğenin roketimiz. Ve yine çok aşırı bir hızlı şekilde yanarak gidiyoruz. Yani fırlarken yandığım oldu evet. Ama çok nadir oldu. Yani fırlarken pek yanılmaz. Fırlarken yanıyorsanız şöyle bir yerde hata yapıyorsunuz demektir. Oha, üst atmosferdeyiz. O kadar çıktık.
Evet. Biz bayağı bu dağı da geçeceğiz. Ta şuraya düşeceğiz. Nerede bizim çöl? İşte hayaller, hayatlar böyle oluyor. Stabilizasyonu kapattım. Kendisi yavaşlasın, düşsün. Bayağı. Bu gezegen çok küçük ya. Yani şurası az önce kalktığımız yer. Buraya geldik. Ve bayağı bildiğin gezegenin üzerinden gidiyoruz gibi. Bayağı küçük bir gezegen. Evet, şu anda artık bu düşüşünden dolayı şey yapamıyorum. Kontrol sahibi olamıyorum. Umarım suya düşmez. Çöle düşmek istiyordum. Lütfen çöle düş, lütfen çöle düş, lütfen çöle düş. Evet. Evet, çöle düşüyoruz. Çölün üstünde termometre kullanmak istiyorum. Lütfen dur inmeden önce. Aa. Aa. Çöle düşmedik. Çöl değilmiş burası. Burası sahil diye geçiyormuş. Bayağı evimizin olduğu yerdeki biyomla aynı biyoma düştük. O kadar dağları geçtik, çimleri geçtik. Ve düşe düşe. Oha, ayaklara açılma sesi eklemişler. Çok hoş. Evet. Kırmadım. Kırmadım, hala tek parçayız. Mr. Go almamışız, onu alalım. Oha, hiçbir şey almamışız yani en azından. Boşuna gelmemiş olduk. Ama Kerbin'deki genel olarak Kerbin'deki bilim puanları düşük açıkçası. Yani Kerbin bilim puanı kasmak için çok ideal bir yer değil. Ama olsun, ne bulursak kârdır. Ay'a gidene kadar, Minmus'a gidene kadar Kerbin'de bilim puanı farm yaparız. 18,5 puan. 27 puanımız oldu. Ve hiçbir işimize yaramadı. Bizim ne açmamız lazım? Evet, böyle küçük bir motor çok bir işimizi görmeyecektir. Yani yakıt tankı da zaten Bilemedim. Bize daha büyük roket. Poodle motoru lazım. Poodle olmadan biz Ay'a nasıl gideriz? Burayı bir komple kapatıyorum. Burayı açmam lazım ama elektrik açacağım önce. En azından Ay'a uyduyla gideriz. İnsan olmasa da. Bu arada insansız gidebilmek için burada bir bilgisayar çekirdeğimiz var ama bunda stabilizasyon kontrolü yok. Yani ben bunu kullanmayacağım. Yani bilmiyorum, belki farklı bir şey deneyebiliriz ama buradaki Prabada okumayacağım, tamam, lanet olsun. Bu bilgisayar çekirdeğinde stabilizasyon kontrolü var. Hatta sadece stabilizasyon var mesela. İlerideki çekirdeklerde bütün istediğin her yöne kendisi otomatik çeviren özellikler var. Bunlar da kenetlenme parçalarımız. Burayı komple açmak istiyorum. Tamam, bunu açmasam da olur. Bu bekleyebilir. Şurayı komple açmak istiyorum. Hatta şuralardan komple en üst ve en alttan gideceğim genelde. Uçak ileride mesela 500 puan, 300 puanlık bir şey açmak için beklerken burada 40, 90, 160, 3-4, 5, 3-4 tane şey açabiliriz mesela keyfimize göre. Öncelikle bunu açıp Ay'a bir uydu yollamak istiyorum. Şu anda yolcu taşıyacak bir motor açmak çok uzun sürer. Hadi bir tane daha az fail'li bir deneme yapalım. Aynı roketimiz, aynı özellikler. Bu sefer hedefim şuradaki dağlar. Karşıki dağlar. Evet, stabilizasyonumu açıyorum. Ateşliyorum. Biraz hız kazanmasını bekliyorum. Aslında bu katı yakıt iticilerinde hiç yana yatırmıyorum ben genelde. Bu sefer de yatırmayacağım. Motora geçene kadar. Evet, daha önceden yapmış olduğumuz bir şey olsa gerek. Şu anda bunu yapacak bir şey, bunu kazanacak bir şey yapmadım. Evet, o kadar az yük attım. Hemen yamuldu gitti. Valla ne yapsak bilmiyorum. Çok sıkıntılı bir tasarım olmuş.
Böyle küçük şeyler yapınca biraz sıkıntı çıkabiliyor. Ne bileyim, kocaman roketlerde böyle bir dengesizlik olmuyor. Bu büyük ihtimalle roketin üst tarafının alt tarafından daha ağır olmasından kaynaklandı. Çünkü genelde alt tarafa bir sürü yakıt vesaire eklediğimiz için alt taraf daha ağır olur. Böyle üst taraf aşağı düşmez. Oha, ters dönüyor. Tamam. Hiçbir şey yapmayacağım ve sadece düşeceğim. Hatta şöyle geriye doğru da hafiften bir ateşleyeceğim. Böyle bildiğin geri iniş denemesi yapacağım. Minus'a aynen bu şekilde iniyoruz. Ayağa aynen böyle geriye doğru ateşleyerek artık yavaş oynuyor. Biz normal hızı alalım. Bir ihtimalle yakıtım yetmeyecek ama evet. Harbiden bölümün adını faillerden fail beğenin yapacağım. Hayır, hiçbir fantezi yapmıyorum. Hiçbir fantezi yapmayacağım. Gayet ideal bir uçuş. Neyse, ideal bir uçuş gerçekleştireceğim. Haritadan uçacağım. Yani haritadan uçmayı yani daha güzel oluyor. Nereye ineceğinizi daha iyi kestiriyorsunuz. Tavsiyem haritadan uçmanız. Çünkü buradan yani ne göreceksiniz ki? Zaten roket devrilse burada görünür. Bu arada burada ayı var. Ay. Ve karşıda da texture'larından dolayı parlayan Minmus. Yıldızlı bir gökyüzünde de böyle yanıp söner bir şekilde görürsünüz. İkisini aynı kareye alabilecek miyim? Hayır, alamadım. Evet. Şu anda yıldızlı gökyüzüne. Oha. Oha yani. Yani oha.
Evet. Üçüncü uçuşum da fail olacak. Evet. Minus hala burada parlıyor. Gördüğünüz gibi, yoksa bu uzayda Minus'u böyle ay gibi kocaman yuvarlak görmeniz imkansız. Diğer gezegenler buradan görülemiyor diye düşünüyorum. Bilgisi olan varsa aydınlatsın. Çok hızlandım, çok yükseldim falan falan. Hatta uzaya çıktım. Bunu şimdi kullanmayacağım. Bunu nasıl olsa uzaya tekrar tekrar bununla çıkarız. Düştüğüm yerde kullanmak istiyorum bunu. Şimdilik yapmak istediğim şey yanmadan inmeye çalışırken kalan yakıtımı ateşleyerek yavaşlamak. Çünkü büyük ihtimalle yanacağız. Ve üçüncü uçuşumuz da fail olacak. Evet, gitti. Bıraktım. 10.000 metrelere geldik ve hala paraşüt açamıyoruz. Hızla düşüyoruz ve yavaşlayacak gibi de durmuyor. 7000 metrelere geldik. Evet, paraşütümüz açılabilir halde. Ama biz burada 5000 metre görürken Kerbal Engineer'ın sunduğu rakam 2000 metre daha farklı. Bu da daha öncemiz için deniz seviyesi farkından kaynaklanıyor. Şu anda 500 metre kaldı. Ama bizde daha 2000 metre gözüküyor. Kerbin'in tepelerinden raporlarımızı aldık. Oyundaki tek ses efekti bu herhalde adam akıllı. Evet, 1700 metre yazarken iniş gerçekleştiriyoruz. Evet, gayet güzel bir şekilde indik. Ayaklar bu parçalara göre biraz daha dayanıksız. Ayaklarda bu parçalar 9-10 gibi hızla patlamazken ayaklar 8'in üstünde patlayabiliyor galiba. Önemli değil. Biz bilim puanlarımızı toplayalım.
Almış mıydık? Neyse. Tekrar önemli değil. Nasılsa aynı şeyi tekrar alamayacağız. Ben yukarıda mürettebat raporu aldım ama nasıl olsa bu tepelerin üstünden uçarken gene alabiliriz. Bir daha tepeye inmeyebiliriz yani, öyle bir garantimiz yok. O yüzden ben yerdeki bilim puanını alacağım. Tabii üstünden uçarkenki bilim puanını sonra alırız. Uçakla falan da alabiliriz mesela. 24 bilim puanı da buradan gelmiş. 51 puanımız oldu. Evet, paramız da çok azalmıyor açıkçası. Çünkü genelde asıl masraflı parçalar bilim parçaları ve onları geri aldığımız için çok bir para kaybımız olmuyor. Bu boş beleş bölümde bir tane daha uçuş yapacağım aynı şekilde. Ama bu sefer daha farklı bir şey deneyeceğim. Bu sefer oradaki yeşillik alana inmeye çalışacağım. Çok daha ucuz yollu bir roketle. Sahile indik, tepelere indik. Dağlar ayrı, tepeler ayrı bu arada. Of, çok hafif kaldı bu da. Bayağı. Evet. Roketiniz hızlıysa, daha ağırlığı dengeliyse daha çabuk yatırabilirsiniz. Daha hantal roketlerde daha geç yatırmanız lazım. Hele motorunuz küçükse. Ne oldu? Evet. Başka bir fail uçuş daha yaptık. Ne yaptık ben anlamadım. Bunu geri alıyorum. Bu uçuştan bir hayır gelmez. Büyük ihtimalle aşamalarda mı sıkıntı oldu? Oha. Katı yakıt iticisini paraşütle aynı aşamaya koymuşuz. Ve en alttaki ayırıcı ilk başlattığımız için direkt katı yakıt iticisini yerde bırakarak kalkmışız. Evet. Çok güzel, çok fail bir uçuş daha.
Şu an daha küçük olduğu için sanırım daha kolay hareket eder. Allah belanı. Nazar değdirdim. Git şöyle yana git yana. Çıkma yukarı fazla. Yana doğru git. Ha, dönmüyor. O kadar dengesiz ki ağırlığı. Şöyle git yana doğru. Git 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 git. Tamam, zaten benzinimiz de bitti. Yeşillik alana da vardığımıza göre onu da bırakıyorum. Yavaş yavaş inişimize geçelim. Yine yeşilliğin üstünden geçerken almayacağım. Sadece sıcaklık ölçümünü alacağım üstünden geçerken. Başka bir havada başka bir alabildiğim zaten şu anda bir sıcaklık, bir de mürettebat raporunu alabiliyoruz. Yer niye böyle çok şey gibi. Denize iniyormuşuz gibi hissediyorum. O kadar şekilsiz ki oha inmişiz. Ben onu bile fark edemedim. Çok garip bir yer şekilde burası. Buradaki bilim puanlarımı da alıyorum. Şimdi biraz para kazanabilseydik yüzey örneklerini de toplardık da. Para lazım. Para önemli. 75 bilim puanımız olmuş. Son bir fırlatmayı da suya atacağım kendimi. Hiçbir şey yapmadan. Her şeyi sök. Sadece bu kadarlık bir şeyle kendimi karşıki denize atacağım. Evet. Yine aynı sorun. Neden böyle oldu? Genelde aşamalar çok nadir böyle rastgele dizilir. Genelde kendisi sıralı diziliyor. Neyse. Direkt attım kendimi yana doğru. İyice yatıramıyorum da. Bu sefer de yatmıyor. Az öncekileri kaldıramazdım. Bunu da yatıramıyorum. Bu da çok güçlü bir itişten dolayı herhalde.
Yine her şey aynı şekilde. Termometreyi, kıyıdayız hala. Kıyıdan çık. Ha, suda. Suda uçarken alalım. Belki suda yerde almışızdır. O yüzden suda havada almayacağım. Havada alacağım garanti olsun. Yerde almadıysak onu siler yerdekini alırız. Suya inerken ayak açıyorum. Bu da ayrı bir güzel. Şu an sabahın 7'si falan herhalde. O yüzden böyle fail'lardan fail bir videoyla günü başlamayayım dedim. Evet. Ayaklar sağlam kaldı. Değişik. Genelde suya indiğimiz zaman karadan daha sert bir hasar alabiliyoruz. Yani ayaklar kırılsaydı şaşırmazdım. Tüh. Zaten almışız. Bunu da almışız da. Evet, bu sefer fazla bir şey alamadık maalesef. 15 puan olmamış olabilir. Oha 25 puan olmuş. Ve 99 puana ulaşarak elektrik araştırmasını açıyorum. Elektrik, güneş panellerimiz, daha büyük pilimiz, yani küçüğünü de kullanmadık da neyse daha büyük pilimiz, lambalarımız ve bilgisayar çekirdeğimizle, stabilizasyona sahip bilgisayar çekirdeğimizle bir uydu yapmak için gereken şeylere sahibiz. Şu motor da elimizde olsaydı çok daha iyi olurdu ama neyse bakalım. Gelecek bölümde şöyle güzel bir uydu, belki aya, belki sadece dünyanın yörüngesinde güzel bir uydu atacağız. Gelecek bölüme kadar hoşça kalın.